Zafer AVM'ye hoş geldiniz. Şu anda karşımda görmüş olduğunuz dondurucusunun üstte bulunduğu No-Frost buzdolabı modelidir. Dış yüzeyi beyaz cam ile kaplı olan bu buzdolabı toplam 505 litre brüt hacmine sahiptir. Boyut olarak 185 santim uzunluğu, 70 santim genişliği ve 69 santim derinliği bulunmaktadır. A++ enerji sınıfı içerisinde olduğundan enerji olarak tasarruf etmektedir. İçerisinde 0 dereceli kahvaltılık bölmesi bulunmaktadır. Bu özel bölme kahvaltılık ve şarküteri ürünlerinizi dondurmadan minimum sıcaklıkta saklayarak en uzun süre tazeliklerini korumalarını sağlar. Bu sayede hem cebinize hem de sağlığınıza yarar sağlamaktadır. Yine aynı şekilde kapı yönü değiştirme özelliği sayesinde her eve uyum sağlamaktadır. Bu görmüş olduğunuz ürünü açıklamalar kısmındaki www.bekoanabayisi.com sitesinden ulaşabilir. Orada uygun fiyat ile birlikte satın alabilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.